Ve bittiğimizi yol alıyoruz. Değil mi oldu lan öğretme? Hep bizi vermiş ne oluyor? Ha, oyun başlayacağım.
İnternetim bile var arkadaşlar.
Oyun içiyor.
Ah.
Oyun yok diyelim de.
Zaten oyunları kullanmıyorum arkadaşlar. Ondan gerek yok.
Onlar oyun oladı yükleniyor.
Zaten kısa süre içinde yükleniyor. Bakayım ne oldu? Aa, Gacha kulüpe bir şey oldu arkadaşlar. Yüklenmedi.
Oyun çiziyordur.
Evet. Öyle dedi.
Oyunun battı oyun.
Nezuko'yu mu sileyim arkadaşlar?
Çiz.
Fazla göstermiyor.
Battı işte.
Mal yine bir şey yaptı ama.
Her yolda çiziyoruz de. K5000.
Arkadaşlar olan bize oldu yine. Biliyorum olan yine bana oldu. Bu sefer neye girdim ya?
<laughs>
Bu sefer Gacha Kulüp yükleniyor. Bu ne lan?
Aa doktor Murat yüklenmez.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
<laughs> Oyun bakmadıydı. <laughs>
Bu bug'a girdi bug'a. Şu an girmeyin. Pişt kızlar. Fenafa girek mi?
Evet.
Yok girmek, vazgeçtim. Ben bir Roblox'tan sizin için oyun oynayayım.
<laughs> Bırak oynayalım.
Yok YouTube'dan like atacağım.
Hayır, bırak oynayalım.
Like alacağım.
Bırak oynayalım.
Sonra Brawl Stars oynarım. Like atacağım ki.
Hayır, bırak da oturuyor bu tutuyor.
Parkur oynayacağım ben.
Defter at dağıtında botlu vardı. Bunlardan demedim.
Arkadaşlar benim karakterin şeklinden dolayı özür dilerim. Param olmadığı için böyle. Neyse oyuna başlayalım.
Benim bana sonra ben biraz taşıyacağım.
Çok kolay lan. Senin yapacağın. Kızın üzerinden atlayalım. Nasıl isterseniz arkadaşlar kızın üzerinden atlarım.
Sırbin doktoruna olsa da. Yıldız ittirmişti. Ha, 11 gelecek.
Ben bug'a girip duruyorum arkadaşlar. Eğer oynayamazsam hele bir like atmayın. Abone de olmayın var ya.
Hayır, ben de oynayacağım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Hayır, ben oynayacağım.
Yani abone olmayı sevinirim. Sevinmez, abone olmazsanız da bir YouTube'u kapatırım. Bir daha da açmam. Tehdit ettim. Mesela tehdit ettim seni. Ne yapacaksın?
10 tane emerald atıyorlar.
Sizi tehdit ettim arkadaşlar.
Çay
Eğer tehdit etmedim arkadaşlar. Tam tersi dedim ki abone olmazsanız YouTube kapatırım. Dedim yani arkadaşlar, YouTube'u kapatırım yani. Şaka lan şaka, YouTube'u kapatmam ben arkadaşlar.
Dondurdum.
Sadece abone olmazsanız olmayın. Ben ilgilenmiyorum.
Evet, dondurdum.
Kendim oynarım. Oyunlar oynarım. Oyun videoları falan çekerim. Video izlerim.
Ha, 3, 4, 5.
Kanalıma abone olursunuz.
Do, 5, 5, 5, yodu çiçeğim.
Öyle. YouTube videoları falan. Kız ne yapıyorsun? Senin yüzünden düşüyordum ha.
<laughs>
Neyse arkadaşlar. En kolay yerden gideceğim. Senin. Arkadaşlar devam edelim.
Çarpta tuttu diyor.
Benim yapacağım işim için.
Öldü.
Arkadaşlar vazgeçtim. Parkuru beğenmedim arkadaşlar. Parkuru beğenmedim.
Bak oyun aç. Atlatıcının botları var.
Dur ben de başka parkur arıyorum.
Sana göstereceğim botlarımı. Bu bot.
Aha işte en kolay parkuru buldum arkadaşlar.
Ya bir botlu.
Bu parkurda hiç zorlanmadan geçmiştim. 4 defa.
Ya bir botlu mu?
Daddy Long Legs'in renginde olduğu için bu yüzden Daddy Long Legs'in renginde olduğu için bu yüzden oynayacağım.
Ne buldum?
Neyse başlamadan önce like ya da like at, abone ol. Bundan sonra da sizin için istediğiniz her videoyu çekeceğim.
Ya bir istiyorum ya bir gelmiyor.
Sinir bozucu.
Sen bu çocuğu oyunda. Şort atacağım. Ben bu oyunu diyeceğim daha aşağı vuracağım her
Level olduğumuz zaman zaferler, yani zafer olduğumuz zaman herhalde, ne bileyim ben. Tam bilmiyorum. Neyse. Kız da nereye geçememiş ki?
Ha oyun bir. Buraya.
Baya kolay arkadaşlar.
Tamam.
Bunda yeniden doğma var mı bilmiyorum ama.
İnandı olma.
Bakayım. Yok galiba hatırladığım kadarıyla. Öleyim dur.
Evet.
Mavi istiyorum ben genelde, mavi istiyorum. Herhalde zaferlerden alacağım onu. Neyse arkadaşlar devam edelim. Yeşil de sevmem. Yeşil pek sevmiyorum arkadaşlar. Yeşil.
Ben de ya biçim o tane.
Ben maviliyim arkadaşlar. Neden maviliyim? Daddy long lesg. Daddy long lesg diye olduğumuz için. Biz kabileyiz arkadaşlar. Kabile kabile.
Buradan
Kabilenin lideri benim he.
İyi yolladı.
Lider olarak tek bir şey yaparım. O da diğerlerinin hayatını mahvetmek. Şaka lan şaka. Arkadaşlar şaka yaptım. Öyle demeyin, yapmayın yani. Bana öyle yapmayın.
Evet.
Ben sadece şey yaparım. Mutluluk.
Evet, bizim mutlumuz tut atlıyor.
Mutlu olun yeter. Ben sizi severim. Queen'i de çok seviyorum. Queen'i yesinler.
Ya.
Yemesinler la, Queen benim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar parkur bitince kapatacağım. Şimdi bu kapatmıyorum.
Neden?
Kapatmıyorum lan.
Şu kadar da yolcu çiçeğim.
Arkadaşlar öldüm. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyorum. Bu ne? Durun arkadaşlar.
Biz burada yolcu çiçeğim.
Kolaydı, şu an oynayamıyorum. Sonra tekrar gireceğim. Şimdi tekrar giriyorum.
Ben burada yolcu çiçeğim ana.
Tamam çek.
Gitmiyorum.
Ben çekemem ki.
Neden? Tamam mı çiçekler?
Bak benim en sevdiğim parkurlardan bir tanesi geldi arkadaşlar şansıma.
Ben de bravo çiçeğim. Çekmiyorsun ya.
Söz çekeceğim. Arkadaşlar ya şunu şöyle koyayım. Geliyorum. Thank you. Tiffany isimli bir kanal var. Onu takip etmeyi unutmayın. Şaka lan şaka. Poppy diye bir kanal var. Onu takip edin. Takip edin. Poppy'cim takipçilerine söyle beni de takip etsinler. Kırıldım sana. Herhalde ben Daddy Long Legs'in kanalındanım. Ben Daddy Long Legs kanalının sahibiyim arkadaşlar. Özenli sahip.
Hayır sen Muratçası değildi. Daha çek. Aynen o doğru.
Bu video bitsin. Kanalı çekeceğim ulan. Yemin ediyorum çekeceğim.
Bırakacağız mı? Sonra.
Evet. İlk önce şunu YouTube'a yükleyeyim.
Bu çok çirin ya da.
Kız gerizekalı. Neyse.